Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kılıç Savaş oyunu oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun özelliklerini anlatalım arkadaşlar. Oynama yerine basıyoruz. Şimdi tek mi oynayacağız? Orduyla mı oynayacağız? Seçiyoruz. Ee, mesela orduya bastık. Şimdi e, şey seçiyoruz. Yani harita seçiyoruz. Şimdi orduya basmadık mesela. E, teke bastık. Burada da harita seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi yani istediğimiz haritayı seçelim arkadaşlar. Bu arada bu videoya yirmi beş like gelirse videonun serisi de gelecek. Şimdi e, kule kilit haritasını seçtik. Oynaya. Şimdi karakter seçiyoruz. Mesela paralı askerleri seçtik. Şimdi e, oynamaya basalım. Evet, şimdi haritaya giriyor arkadaşlar. Birazdan da karakterimizi seçeceğiz. Evet. dokuz dakika e, bekleyeceğiz. Şimdi bak görüyorsunuz. Kule bizim, bak bu kule bizim. Bu da düşmanların şeyleri, mancınıkları. Bunlar bizim kuleye savaş açıyor. Şimdi biz de karakterimizi seçeceğiz. Okçu mu? Mızrakçı mı? Arkadaşlar ben mızrakçıyı seçtim. Evet, görüyorsunuz. Karakter. Arkadaşlar bak bir de şey buna basınca böyle uzaktan mı? Böyle mi oynayacağım? Yorumlara yazın. Böyle mi daha rahat? Böyle mi? Böyle mi yoksa böyle mi? Bence böyle daha iyi, böyle. Bizim askerler de var arkadaşlar. Öncelikle biz surlara çıkalım. Düşmanlar bize savaş açacak. Biz onları öldüreceğiz. Yani burası bizim kule arkadaşlar. Biz bu kuleyi savunuyoruz. Düşmanlar mancınıklarıyla bize savaş açıyor. Bizim askerler de burada. Bir askerimiz burada. Biz mavi takımız, onlar da kırmızı takım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın yakından da baktırabiliyoruz. Görüyorsunuz. Bize e, şey mancınıklar taş fırlatıyorlar. Şu anda mancınıkların arkasında düşmanlar var. Bak bak. Şerefsiz de buraya geliyor. Buradan da tırmanıp kuleye savaş açıyorlar. Burayı zaten onlar getiriyor. Biz de buyuz arkadaşlar. Karakterimizi görüyorsunuz. Şerefsizler orada. Bir de bizim şey kalkanımız var. Yumruğa basınca kalkan geliyor. Görüyorsunuz. Böyle kalkanla kendimizi savunabiliyoruz.
Evet, böyle de ölüyoruz. Arkadaşlar ölünce yeniden doğabiliyoruz. Evet, birazdan doğacağız. Hadi doğalım. Şimdi hangi karakteri seçeceğiz? Bence yine bunu seçelim çünkü sarayımızı koruyacağız ya. Arkadaşlar biz bence pusu kuralım. Düşmanlar bize e, hücum ederken arkadan onları şey yapalım, öldürelim. Mancılık bulursak belki mancılıkla onları öldürebiliriz. Çünkü e, bizim kulede, kulenin tepesinde mancılıklar var. Dur merdivenden çıkayım, düşmanları orada inşallah öldürürüz. O da mancılık varsa. Bir de kuleye tırmanınca onları şeyle mızrakla öldürelim. Evet, bir tane askerimiz mancılık almış. Lan aferin ha, iyi çarptı. Anladım. Valla bize taş atıyor. Gel lan. Buraya gel adam sen gel. Bakın bize taş atmaya çalışıyor. Ben en iyisi savunma yerine gideyim. Şey verdim, ben yukarı çıkayım. Okçu koymadıysanız bu kule ne iş abi? Şöyle şu. Ay. Bak görüyorsun bana taş atıyor. Kaç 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 lan. Burası da korumasız. En iyisi ben böyle kaçayım arkaya. Arkaya. Burası korumalı zaten, burada mancılık falan tamam. Hadi hadi. Kulenin sırrına çıkın. Ben en iyisi üst kata çıkayım. Neyse arkadaşlar. Şimdi savaş bölümüne çık giriyoruz. Ee, gir menü. Evet, şimdi savaş bölümüne girelim. Tek. Arkadaşlar ordu savaşına gireceğiz. Oynamak. Ee, şimdi e, şeye girelim. Gemiliğe mi girelim? Deniz savaşı mı? Ben de biz orman savaşına girelim. Giriyorum. Şimdi karakterimizi seçtik. Evet. Bizim ordu burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Biz Osmanlı ordusuyuz. Allah Allah Allah. Ben baltayla onları öldüreceğim. Bizim ordumuz da burada. Bu ordu meselesi arkadaşlar. Bildiğimiz savaş. İsrail'e hücum. İsrail'i böyle yeneceğiz. Arkadaşlar düşmanın ordusu bizim orduya geliyor. Hayır. Olamaz. Şu anda Bence böyle yapalım çünkü o savaşın ortasındayız ya. Şu anda bunları ya hak. Düşmanları ölür. Arkadan böyle Allah'ın belası. Allah'ın belası. Kaçma lan. Kaçma kaçma. Gel gel buraya gel buraya. Buraya gel. He? Ağzına sıçayım ben seni. Ağzına, aha öldürdüm. Arkadaşlar. Ya Allah. Lan öl. Tövbe tövbe. Ya Allah. Bismillah. Ya hak. Şu anda ordu savaşının ortasındayız. Bakın görüyorsunuz. Adamı öldürdüm. Ulan bir git lan. Böyle ölürsün ha. Lan bir sürü kişi öldürdük. Lan evinize gidin lan. Ölürsünüz böyle ölürsünüz. Bak dedemi. Öl lan. Ah öldü ha bot. Oğlum sen canına mı susadın? Bokuna mı susadın? Aha öldü salak. Çok gülmeyin. Aha öldürdüm aha. Gel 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 gel. Bismillah. Lan okçu, Allah o okçunun belasını versin. Oğlum bizi... Aha, bana ok atıyorlar. Geri çekiliyoruz. Lan burada savaş var. Senin dedenin. Dedesinin adı ne? Hak. Bismillah. Oh öldü ha bot. Bot bot öldü bot. Lan orada kim var? Şerefsiz. Evet görüyorsunuz. Burada okçular var. Hücum. Allah Allah Allah. Yorulduk ya. Öldür öldür. Adam akıllı öldüremiyor mu? Aynen. Şehit oldu. Arkadaşlar şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Diğer bölüme geçiyoruz. Geçtik. Evet bu sefer asker değiştireceğiz. Hmm. Bence ne olsun ne olsun ne olsun. Hmm, bence bu olsun. Bu, bu sefer bir yumruk yani em, taş savaşı olsun. Dedemin nikahı.
Başlıyoruz. Düşmanlar buradan geliyor. Arkadaşlar bu sefer dalacağım. Hepsini öldüreceğim. Kuleyi koruyacağım. İnşallah bizim askerler de yardım eder. Bu kule bizim değil. Arkadaşlar onu bunu anladım. Asker oldum. Oğlum benim karakterim ne kel ya. Allah bu karakteri yapanın belasını versin. Bari güzel karakter yapsın. Of arkadaşlar bu kılıç çok uzun ha. Arkadaşlar bu kılıcı gördüğünüz ucu sivri. Bu videoya like atmazsanız bu kılıç size girebilir. O yüzden bu videoya like atın. Ha neredesin? Aha geliyor. O iki kişi. Hadi gelin dostum. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Bismillah. Aha öldürdüm. Oh oh sen de gel. Kaçma kaçma. Hadi öl öl. Ağzına sıçayım, öldüm. Oh iki kişi öldürdüm. Arkadaşınız, e, arkadaşlarınızı gördünüz. Onlar gibi ölmek istemiyorsanız geri çekilin. Çünkü ben bir kule nöbetçisiyim. Kılıç kafama gir. Bu bir kel olan koruma. Karşınızda. Ben Keloğlan'ım. Ya Allah böyle. Ö, ya. Aha geliyor. Gel gel. Geleceğin varsa göreceğin ne var. O iki kişi. Birisinin kafası yok. Evet. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ölürsem mezarıma ne yazın? Baba Pro yazın. Ya Allah. Hayır, hayır, hayır. Dostum ben Müslümanım. Hak. Ya Allah. Şehit olduk. Neyse. Kuleye giriyorlar. Aa bizim tane askerler. Hadi ölme. Ağzına sıçtım, o da öldü. Destek geldi. Aa bak bu sefer sarı saçımız var. Oo. Allah belalarını versin onların. Küçükler. Neyse en azından biz bunları öldüreceğiz. O bana bin yıl yeter. Çık şuradan, çık çık çık. Ölüm sesi duydum. Arkadaşlar bu arada bak böyle yapabiliyoruz. Böyle konuşabiliyoruz. Bak. Böyle yapınca saldırıyoruz. Böyle yapınca korkutuyoruz. Böyle yapınca zafer bizim. Saldırın. Ya Allah. Gel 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 sen de gel. Ya Allah. Ah ikinizi de öldürdüm ha. Siz de buradan ancak mal mal bekleyin. Üç kişi ben tek başıma burada savaşıyorum. Kızıl saçlı şerefsiz.
Lan şey. Lan bunlar diğer taraftan geliyor. Evet. Evet, büyük bir savaş. Burada bir kişi var lan. Adam yine takım arkadaşı ölmüş. Yattım aslanım, yattım. Kork kork. Gel gel gel. Nereye kaçıyorsun, gel. Allah'ım sen beni koru. Bismillah. Gel gel. Hayır hayır, ölüyorum. Bak bir şey. Kaç daha.
Attack the enemy!
O tek mi yani mi? Yardıma geldim aslanım. Aferin. Gel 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 gel. Bismillah. Oğlum kaçma ya. Böyle ölürsün. Adam aşağı nasıl düşmüyor Allah aşkına? Gel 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 gel. Bismillah. Ya Allah. Ah, üst üste düş. Tövbe tövbe, bunlar sapık mı lan? Sapık. Bak sana yardım ettim. Üç kişi öldürdüm. Senin takım arkadaşın mallık yapmış. Niye ölüyorsun lan? Niye ölüyorsun? Ağzına sıçtım. Niye ölüyorsun? Sana çok yardım ettim. Ben biraz onlara yardım edeyim. Öf. Aa, bir takım arkadaşı ölmüş salak. Ölmemiş lan. Tabi üç kişi olsanız tak. Eh, ah, ağzını. Aha öldürdüm bak. Yardıma gerek kalmıyor. Lan benim aslanım orada kaldı. Aslanımı kurtarmam lazım. Gittim Gucci gittim. Düşmanlar sefere çıktı. Buraya gel, buraya, buraya gel. Ağzına sıçtım, buraya gel. Saldırın.
Attack the enemy!
Korkut. Lan yanlıştan girdim. Korkut. Gel gel. Şimdiden. Yani. Oh öldü ha. Aha. Sen de gel bak. Kaç kişi öldürdüm. Dört kişi. Yo dört kişi. Evet dört kişi. Oh böyle ölürsün. Bir, iki, üç, dört, beş. Beş kişi öldürdüm. Ha. Gel gel buraya gel. Buraya buraya gel. Bakın birazdan.
For glory! Charge! Attack!
Gel gel. Ama ağzına sıçtım. Oğlum altı kişi öldürdüm lan, sen de yardım etsene eşek. Öl lan öl, bana ne, öl, öl geber. Vıcıkların çıksın. Siz de yılda bir kere iki adam öldürüyorsunuz da iyi siz ama. Kay. Arkadaşlar bu ölenler düşman değil, bunlar da ölüyorlar, yeniden doğuyorlar. Ağzını sıçayım ben sizin. Destek geldi. Ya Allah. Hiç ölmedim ha, bu sarı saçlı güçlüymüş. Lan benim aslanım ölüyor. Öl bana ne bak arkadaşlar bak. İyi izleyin bak. Biraz spor yapsın şerefsiz. Hep ben mi onu koruyacağım? Oh oh öl öl geber şerefsiz. Hep ben mi seni koruyacağım lan şerefsiz? Aha bak bir kişi geliyor. Geliyor. Lan bu benim aynı saçlım. Aynı saçtayız. Ben onu öldüreceğim, dur. Sen gel gel. Mal. Açıyor ya, siz öldürün bunu, ben kendi adamı öldürdüm. Mal herif benim saçımla aynı renk. Bu galiba güçlü. Çünkü benim saçımla aynı renk. Hayır. Ölmeyeceğim. Spor yap, bunu öldür. Şu kutuyu öldür. Aferin. Aha öldürdüm ha. Ananı ki. Onu sen ölmedin mi ama? Aha aferin lan. Aferin bak, spor yapmaya devam et. Yoksa bu onlar oradakilerini öldürdü. Lan yettim. Destek geldi. Ben gelene kadar Allah. Oğlum nereden çıktı sen? Şerefsiz. Neyse arkadaşlar biz ben de diğer yerimize gidelim. Tamam. Gel. Menü. O şey. Şimdi çek. Buna gel. Ne olsun kara askerler. Gir gir hadi hızlı ol. Loading. Başım sende. Evet bu sefer meydan savaşındayız. Of burada nasıl güzel olurdu savaş olurdu ya. Aa. Her zamanki gibi mancınık. Atımızı, aha atımız orada. Hadi hadi alın mancınıkları, bir saat sizi bekleyeceğim lan. Atımıza binek. İndik. Haydi. De. Mesela ben de uzaklığı böyle yapalım, böyle daha rahat olur.
Ne? Aslanım benim ha. Arkadaşlar bu videoya çok like gelirse bu oyunun ismini de söyleyeceğim. Yani arkadaşlar bakın. Şey, benim oynadığım oyunları beğendiyseniz yorumlara yazın, ben size isminizi ismini söylerim yani. Ne? Bütün oyunların ismini söylerim. Siz yeter ki söyleyin. Aha düşmanlar geliyor. Hadi hızlı ol. Ben bunlara hatta yardım edebiliyor muyum lan? Oğlum. Az önce yardım ettim arkadaşlar, gördüyseniz. Yılda bir kere zaten oynuyor yani. Bir adımı yıl o. De. Mancılığı bana çevirdi. Her an ölebilirim. Arkadaşlar video burada biter, görüşürüz. Dur ilk önce güzel hareket yapayım. Ya bitmedi, bitsin mi? Bunu öldüreyim öyle. Ölsün. Hadi öl. Ölsene lan, öl öl. Aha öldü. Arkadaşlar videonun serisini gelmesini istiyorsanız video like atın. Görüşürüz.